Programımıza farklı sektörlerden konu ve konuklarla devam ediyoruz.
Şimdi de Art Hair Clinic'e konuk oluyoruz ve Ali Rıza Can Bey'i tanıyarak başlıyoruz.
Aslen İzmir doğumluyum. Ee, saç ekim merkezimizi ilk olarak İstanbul şubemizi açtık. Daha sonrasında dokuz yıldır İstanbul'da yaparken ikinci şubemizi memleketim olan İzmir'de de açtık. Şu an iki şubeyle devam ediyoruz.
Kullandığınız teknolojiler nelerdir?
Şimdi öncelikle dünya üzerinde beş tane yöntem var. Bu beş yöntemin hepsini kullanıyoruz. Öncelikle bu tıraşsız saç ekimi dediğimiz D H I kalem yöntemi, safir fuye yöntemi, fuye yöntemi ve robotik yöntem, aynı zamanda e, perkutan yöntemi de mevcut. Saç tipine göre yöntem belirlenmeli. Şimdi saçlara bakıyoruz. Hangi saç hangi yönteme uygunsa onu tercih ediyoruz.
Hangi anestezi yöntemlerini kullanıyorsunuz?
Genellikle e, lokal anestezi, gerekli du- duyulduğu zaman da sedasyon uyguluyoruz.
Operasyon süresi ne kadar sürmekte?
Yaklaşık bu da kişiye göre değişir ama altı ile sekiz saat arasında sürer. Tabii kolay.